Oldu. O da şimdi başvuruyor.
Şimdi başvuru yapacak, onun parasını alacak
Güzel tarasana uyuz.
He he.
da.
Öyle mi?
Ha, güzelce tara.
Bakayım ama aylıktan daha
Ha şimdi eşarbı tak.
Emin bu işleri çok zor işler. Devlet işleri çok zor. Oradan yukarı oradan. Hele İstanbul gibi bir yeri var ya, o işleri yapmak.
Kızım çay içiyor musun?
Ha, güzelce güzel güzel güzel. Alttan bağla, alttan bağla.
Kızım çay içiyor musun ha?
yazıyor Emine.
La Patsi alttan bağlasana ne la?
He ya. Süleyha gitti.
Çay içiyor musun? Ha Hızır.
Patsi.
Hızır.
Anladın mı? Ne aldı?
Çay içiyor musun?
Dur içeceğim.
Baba imza olmadı.
Kız.
Süleyha gitti.
Ya alt, alttan bağlasana ne alttan.
Aa.
Ya e Patsi bir şey eşarp bağlama bilmiyorsun ya. Hadi sana ya. Bağla çabuk çabuk oraya adamlar görecek bizi. Çabuk çabuk.
Kızım sen her şeyden be Elif'ten beter ha.
Çabuk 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 oraya adamlar görecek bizi haydi.
Elif sıra yiyor bizi de.
Çabuk ol kız. Çabuk çabuk çabuk.
Geçen sana.
Ayıp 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 haydi.
Çay içiyor ya.
Haydi.
Vallahi Emine öyle çekemem.
Çabuk. Ya ya eşarp da yakıştı be ama.
Çay da alır mısın? elli dört liraya.
Ha. Eşarp da yakıştı be.